Fenerbahçe bir karar verecek. Yani Mourinho'yu kovacak. Bu eldeki kadroya uygun futbol oynatacak. Değişik, daha farklı futbol oynatacak bir teknik direktör getirecek. Ya da ileride top tutacak bir santrafor alıp, Sörloth'u mesela. Bir tane 6 numara alıp, bir tane de üçlü oynayacaksa bir tane de stoper alıp 400 milyon euroluk takım yapacak yani. Ya öyle <laughs> yapacak ya. Yok abi kimseyi almıyorum. Bir tane orta saha alıyorum ve Kerem'i alıyorum. Ve bir hoca alıyorum diyecek. Yani bu
Yasin Kol muhtemelen Mert Hakan'dan daha çok Fenerbahçe'den çıkmıştır.
Tabii.
Kalıyor.
Evet.
Fenerbahçe 62'den sonra 75'te En-Nesyri ile kafa atıyor. O dakikada Göztepe 10 kişi değil, sanki Fenerbahçe 10 kişi imajı var. Olamaz. Bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray 6 puan, Fenerbahçe 1 puan. Bir maçın eksik. Tabelada 5 puan fark var. İki maçı da ilk 20 dakikada çözen Galatasaray var. Sen pozisyona girmiyorsun ligin ilk maçında.
Yani şimdi Galatasaray sen haftaya Kocaeli'ni yenebilecek misin? Sonraki hafta Gençler Birliği'ni yenebilecek misin? Emin değilim. Ama ne oldu? Sen Feyenoord'da 5 attın. Hemen başkan hemen şımardı.
Talisca vur artık. Ya şu ortalar getir. Penaltı! Hocam bu penaltı!
Hocam Hocam bu penaltı ya.
bu penaltı! Hocam bu penaltı!
Hocam bu penaltı. Topla rakibin arasına.
Haydi Talisca. Kaleci dikkatli. Anderson Talisca. Nefesler tutuldu.
Haydi Talisca.
Talisca geliyor. İşareti verdi hakem. Anderson Talisca. Anderson. Talisca çıkardı. İkinci hamda. Kale boş.
Talisca dokun şuna.
Talisca vur artık şuna.
Dokun şuna Talisca.
Talisca vur artık şuna. Penaltı kaçtı.
Mourinho 43. dakikada biliyorsunuz soyunma odasına gitti. Ben de onu öğrendim. Hemen onunla ilgili şunu söyleyelim. Soyunma odasına gitmesinin nedeni taktik, ikinci yarının taktiğini hazırlamak için zaman kazanmak istemiş. Ondan dolayı Jose Mourinho soyunma odasına
Siktir lan! Ciddi misin?
Ya iyi oyunu pozisyon vermemek üzerinden okuyor ya. Pozisyona girememek üzerinden okumuyor Erkut. Problem burada. Yani diyor ki ben rakibe pozisyon vermiyorum, iyi oynuyorum. Ya pozisyona giremiyorum, olsun pozisyon vermiyorum.
Nasıl olsa atarım durumum var yani.
yani Böyle çok
Bence Fenerbahçe'nin yeni bir hocaya ihtiyacı var.
Onu
bu takımın göstereceği bu değil. Şimdi Feyenoord maçıyla eğer çıtayı bir yere koyduysan Göztepe deplasmanında maçın 75. dakikasına kadar rakipte 10 kişi kaldıktan sonra ancak bir pozisyon yaşatabiliyorsan o zaman demek ki hocada bir problem var. Yani sadece oyuncu grubunda değil. O kadar transfer yapılsa dahi Fenerbahçe'nin teknik direktörü bu oyun yapısıyla bu takımda çok fazla bir değişiklik yapacak gibi görünmüyor.
Jose Mourinho'da değişen hiçbir şey yok. Aksine şunu da anlamakta zorluk çekiyorum. Burada hocam var. Ya adamlar 61. dakika, 60 küsürüncü dakika 10 kişi kalmış.
Evet.
Yani
Biz bitmişiz. Biz bitmişiz. Bizi kırbaçlıyorlar. Ali Koç bizi kırbaçlıyor. Vuruyor kırbaçı bize. Vuruyor kırbaçı bize. Biz ne yaptık ya?
Ben sana bir şey daha söyleyeyim mi? Ben sana bir şey daha söyleyeyim. Bak bir şey kimse Fenerliler kusura bakmasınlar arkadaşlar. Yasin Kol Fenerbahçe'nin puan alması için elinden gelen her şeyi yaptı. Bak elinden gelen her şeyi yaptı.
Ya, Ona ben bir şey diyemem ama artı sekizlik bir şey yoktu.
ben bunu söylemek zorundayım. Kardeşim ben bunu söylemek zorundayım.
Artı 8.
Göztepe'nin kazandığı Abramat'ın pozisyonu tartışmam. Arkadaş tartışmam. Şiddetiymiş, middetiymiş falan bakmam. Penaltı vereceksin. John Duran'ın pozisyonu benim normlarına göre penaltı vereceksin. Şey, kırmızı vereceksin. Bilmiyorum katılır mısın Ertem? Benim söylediğim He, ama
İkisine de katılıyorum.
Çok net söyleyeyim, Fenerbahçe Mourinho ile yollarını ayırmadığı sürece Fenerbahçe taraftarının mutlu olma şansı yok. Ne oyun olarak mutlu olma şansı var, ne skor olarak mutlu olma şansı var, ne keyif alma şansı var. Şu oyundan sonra ne konuşacaksın, ne anlatacaksın? Fenerbahçe camiasına neyi vaat edeceksin? Oyun vaat etmiyorsun, keyif vaat etmiyorsun, mutluluk vaat etmiyorsun, süreklilik vaat etmiyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya sen Fenerbahçe kulübüsün 7 senedir bu kadar başarısının olduğu yerde göz göre göre bile bile bu seneyi de feda etmemen lazım sevgili Ali Koç. Varsa yanında futbol aklın, sana birileri bir şey diyorsa ve dinliyorsan o dostlara söyleyelim bari, Ali Koç'a değil de gönder Mourinho'yu. Yol yakınken vazgeç bu inadından.
Lan Fred'in şutu yok, Szymański'nin şutu yok. Amrabat'ın şutu yok. Fenerbahçe'nin 8 numarası senede 8 golle oynamıyorsa oynamasın ha. Ya kimi istiyorsan alıyorlar kardeşim. Kimi istediysen alıyorlar.
Şimdi maç sonu
Senden olmaz Mourinho. Seni bu takımda tutanlardan da olmaz. Galatasaray maç fazlasıyla bilmem ne fazlasıyla da olsa 6 puanda. Sen 1 puandasın. Önünde Benfica maçı var. 3 gün sonra, 3,5 gün sonra Kocaeli maçı var. Sonra bir daha Benfica maçı var. Nerede transferler? Nerede geçen sezondan ders alan Mourinho? Nerede kardeşim, nerede? Fenerbahçelilerin çilesi ne zaman bitecek? Bu korkaklık Fenerbahçe'nin içine nasıl işletildi ya? Nasıl işletildi? Bir adamı kovamıyorsunuz. O adama göre de takım kuramıyorsunuz. Baba siz ne yapıyorsunuz?
Şaşmaz. Sen 90 dakika gidip oradan şut at, buradan şut at, o kırmızı kart, Göztepe'nin bu şeyi penaltısı verilmiyor. Ondan sonra penaltı kaçınca da diyorsun ya penaltı kaçırdık. Ya senin gol atmaya hakkın yok. Senin gol atmaya hakkın yok ya.
Yani Duran oyundan atılmak için her şeyi yapıyor. Sen hala Duran'ı oyundan almıyorsun. Bak oyundan atılmak için bilerek demiyorum. Her şeyi yapıyor. Böyle zorlar mı ya bir adam? Cenk 10 kişi kalan takıma karşı hala Cenk'i kullanmıyorsan gönder abi. Çocuğa da yazık ya.
Ve girdi, faydalı oldu.
Yani bak bugün skora göre konuşmuyorum. Kazansak da bunları söyleyecektik.
Tabii Talisca penaltı atsa da sen böyle iniyordun aşağı.
Anlatabildim mi? Tamam bazen kötü oynarken de kazanacaksın. Bunlar da var. Ama hoca yani sen Mourinho'sun. Elinde bir kadro var. Bu kadronun maliyeti, bu kadronun kapasitesi bu oyunun çok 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 üstüne oynar kardeşim.
Hiçbir ders almamış bir Fenerbahçe. Bu maaş, bu yorum. Fenerbahçe taraftarı Feyenoord maçı sonrası bir hevesle maça oturuyor.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
İlk isabetli şutunu 90. dakikada penaltıdan atıyorsun.
Meşhur bir program var değil mi? Hakem programı.
Trio'yu mu diyorsun?
Bein Trio değil mi?
Bein Trio.
Kontra Due'ye hoş geldiniz. Kontra Due. Konuşacak ne gol var.
Vallahi.
Ne net pozisyon var düzgün. Ne atak şekli var. Ne iyi defans var. Ne izledik? Kör dövüşü. Kör dövüşü. Orta sahada o alıyor veriyor. Ne bir duvar var, ne bir organize atak var, ne bir set oyunu var. Ne oldu Fenerbahçe'nin hırsı? O 95 dakika iç sahada Feyenoord'a basan Fenerbahçe nerede? Nerede kenar kullanımı? Nerede önde top tutan indirenler? Nerede set oynayanlar? Nerede ceza sahasında şut atanlar? Bütün notlarım. Brown kesti defans. Szymański korner, Göztepe'li oyuncu kafayla vurdu. Anladın mı?
Evet. Yok ki başka bir şey.
Ya bir şey söyleyeyim ya, sizin elinizde Semedo gibi bir kaliteli oyuncu var. Ya insan o taraftan atak yapar.
Gündüz yangın yayını yapacağım.
Bu mu ya? Türkiye Süper Ligi bu mu? Muhteşem atmosfer.
Evet.
Zemin diğer zeminlere göre çok iyi. Değil mi?
Evet.
Geçen hafta deplasmanda Rize'yi 3-0 yenen Göztepe, İç sahada buraya gelmeden ilk maç ertelenmiş. Feyenoord'a 5 tane gol atmış, akmış Fenerbahçe. Bize sundukları futbol bu. Konuşacağımız ne? Yasin Kol, <laughs> Amrabat'ın pozisyonu penaltı mı? Değil mi?
Evet.
Göztepe'li oyuncu atıldı Juan. Doğru mu değil mi? Duran'ın dirseği var, kırmızı mı? Cenk'e yapılan penaltı mı değil mi? Oosterwolde'nin ikinci sarı kartı doğru mu değil mi? Hadi gidin ya. Para mara harcamayın ya.
Göztepe'nin kazandığı Amrabat'ın pozisyonu tartışmam. Arkadaş tartışmam. Şiddetiymiş, middetiymiş falan bakmam. Penaltı vereceksin. John Duran'ın pozisyonu benim normlarına göre penaltı vereceksin. Şey, kırmızı vereceksin. Bilmiyorum katılır mısın Ertem? Benim söylediğim pozisyona.
İkisine de katılıyorum.
He, ama